İyi günler İndirim Avcısı takipçileri. Carrefour marketlere 30 Haziran 13 Temmuz arasında gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki süt ve süt ürünleri kahvaltılıklarla karşınızdayız. Cihanser Teker eski kaşar peynirinin kilogramı 133 lira. Ekici klasik peynirin kilogramı 130 lira arkadaşlar. Boyacıoğlu inek İzmir tulum peyniri 120 liradan, tam yağlı taze kaşar peyniri 130 liradan satışta olacak. Mengen çiftliği tereyağı 180 lira, çeçil peyniri 150 lira arkadaşlar. İçim kaşar peyniri 600 gramlık 80 lira, mıhlama kaymak 250 gramlık 40 liradan satışta. Pınar Labne 400 gram, Pınar Beyaz 350 gram 35 lira, Tahsildaroğlu beyaz peynir 800 gram 72 lira arkadaşlar. Lavaşkiri ürünlerinde indirim var. Üçgen peynir 30,5, krem peynir 21 lira, yağlı taze peynir 23 lira, tam yağlı taze peynir 150 gramlık 17 liradan satışta olacak. Eker süzme yoğurt 500 gramlık 25,5 lira. İçim ideal yoğurt 2 kiloluk 40 liradan satışta olacak. Eker kaymaklı tava yoğurdu 1 kilo 30 lira. İçim laktozsuz yoğurt 750 gram 21 lira. İçim doğal yoğurt 1 kiloluk 22 lira. Eker yayık ayranı 1 litre 13 lira. Altın kılıç kefir 1 litre 19,5 lira. Sek tam yağlı süt 1 litre 17 lira. İçim bardak ayran 3,75. Eker kaymak 100 gramlık 15 lira. İçim tereyağı 1 kilo 140 lira arkadaşlar. Tikveşli krema 200 mililitre 20 lira. Bal parmak yayla ova çiçek balı 850 gramı 74,5 lira. Kahvaltılıklarla devam ediyoruz. Nestle Nesfit granola yulaf 51 lira. Sude gemlik yağlı siyah zeytin 33 lira arkadaşlar. Tat tahin pekmez 300 gramlık 20 lira. Nestle kahvaltılık gevrek 19 lira. 30-13 Temmuz arası Carrefour marketlere gelecek süt ve süt ürünlerindeki indirimleri paylaştık. Kanalımıza abone olur, beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.